Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere e, pek içeriği bulunmayan bir YouTube'da içeriği bulunmayan bir video bir ve anlatım yapmaya çalışacağım. Ne yapacağız? Köy binası on beşte düzen çizimleri nasıl olmalı, nasıl yapabiliriz? Onunla ilgili bir bilgilendirme video, bir de düzeni e, çizeceğiz. Bir düzen belirledim ben. Şu an ekranda göstereceğim, büyük ihtimal e, eklemişimdir bir noktasına e, ekranın. Gördüğümüz düzeni çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu düzende ilk olarak e, nasıl bir çizim yapabiliriz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Çizim yapmanız için ikinci bir cihaza ihtiyacınız var. Bu telefon, laptop veya tablet olabilir. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra çizime geçmeden önce de son bir ricam. Ee, videoya like veya abone değilseniz abone olmayı unutmayın kanala. Evet. Yavaştan çizime başlıyoruz o halde. Köşelerden başlamayı tercih ediyorum ben. Çünkü köşe noktaları belirlersek daha e, düzenin şekli belirgin olacak. Şöyle köşelere ordu kampları, ordu kamplarını koyuyorum. Genellikle ordu kampları köşe noktalarda oluyor arkadaşlar. Yani düzene göre değişir ama özellikle box base veya anti iki düzenlerde köşe noktalarda olabiliyor. Anti üç düzenlerde ise içeride bile ordu kampı görebilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir ben köyün, e, düzenin iskelet yapısını bir çizeyim. Ardından tekrar devam edeceğiz.
Meet you by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like
Evet, düzenlerde genellikle bildiğiniz gibi yeni nesil düzenlerde veya e, eskiye nazaran daha çok kullanılan duvarların bitiştiği noktayı boş bırakma özelliği. Bu noktaya genellikle yaylı tuzak koyuyorlar. Yani ünlü oyuncular veya koyanlar çoğunlukla var. Yaylı tuzak koyunca bildiğiniz gibi önden tanklama olarak buz golem veya başka bir birlik attığınızda e, yaylı tuzağın çalışma ihtimali yüksek oluyor. İçeri noktada ise daha düşük. Evet, devam edelim.
that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter When you're answering to God, you can call me killer. As you look into my eyes.
Şimdi düzenin ben e, saat altı yönünü e, ve aşağı taraftaki tarafını yaptım arkadaşlar. Şimdi merkeze geleceğiz ve belediye binasını yapacağız. Burada önemli olan merkezdeki e, ögeleri sağlam bir şekilde belli yerlerine yerleştirmek olacak. Şimdi en köşeden başlıyoruz. Duvarların köşesinden. Şuraya bir tane altın madeni. Sonrasında şuradan bir duvarımızı alalım. Duvarla bir düz hat çiziyoruz. Belediye binasına kadar. Belediye binası burada olacak. Belediye binasına kadar uzanan bir hat çizeceğiz. Şuradan bir tane, bir tane de böyle çiziyorum. Bir yana kaydıralım. Oldu mu? Olmadı. Şöyle olacak galiba. Aynen. Ee, sonrasında oraya da bir tane toplayıcı koyalım şöyle. Sonrasında şöyle devam edelim. Orta göbeği oluşturarak e, devam ediyoruz. Burada şu noktaya birer tane simetrik olarak cehennem kulesi koyacağız. Şöyle çoklu ayarında olacak bunlar. Merkezdeki çoklu ayarında olacak. Tekli de yapabilirsiniz ama e, ordu çeşitliliğine göre savunmayabilir düzen. Cehennem kulelerini koyduktan sonra şuradaki noktalara püskürtücüleri koyuyoruz. Ayarlaması e, saat altı üç arasında olacak. Şu noktaya, yani aşağı bölüme doğru ayarlıyoruz. Biraz daha böyle sola bakacak şekilde ayarladım. Ee, sonrasında burayı şöyle kapatabiliriz. Ardından monoliti koyacağımız yeri şöyle bir hazırlayalım. Şöyle monoliti buraya koyabiliriz. Ee, merkezin orta kısmına monoliti şöyle koyuyoruz. Belediye binası tarafına gelelim. Burada ilk baş belediye binasını e, ulaşmasını biraz zorlayacak rakibin depoları koyuyoruz. Daha doğrusu oyalanması için e, yürüyüş saldırıları yapan Arkadaşlara karşı böyle bir e, düzen yapmış oluyoruz. Sonrasında e, şu noktaya belediye binasını koyacağız. Bir tane daha, bir tık daha içeri. Tamam. Şöyle belediye binasını koyduk. Diğer büyük kulesini şöyle alıyoruz. Diğer büyük kulesini de tam belediye binası ve monolitin arasına yerleştirmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi hem monolit hem de belediye binasını kapsıyor büyük kulesi. O yüzden o noktaya yerleştirdik. Şuraya X yayı, ardından belediye binasının ve monolitin etrafına inşaat kulübeleri şöyle. Gördüğünüz gibi etki alanı hem belediye binası hem monolit ve çevredeki savunmaları etkiliyor. Şu noktaya bir tane daha, şöyle bir tane daha inşaatçı. Buraya normalli koyalım. Düzende öyle, orijinalinde çünkü. Şuraya X yayı. Ardından şu noktaya da en son ee, inşaatçı kulübesini koyduk. Şöyle de duvarımızı kapattık o noktayı. Şimdi düzenin gelelim son e, parçalarını, birliklerini koymaya. Şuradaki kareyi öncelikle bir tamamlayalım. Bir tane de okçu kulesini o noktaya koyduk mu tamamdır. Gelelim bu kareye. Bu karede de bir tane kaya seçer var. Kaya seçeri koyduk. Ardından bir tane çoklu havanı var. Son olarak da şu köşeye bir tane topu koyduk mu bu karede tamamdır. En son olarak e, şurayı dizeceğiz.
When you're answering to God, you can call me killer. As you look into my eyes, nothing but a sinner. You won't get away this time.
Evet, şu şekilde son kareyi de bir tamamlayalım. Düzenimiz artık e, yapmış olduk düzeni. Şöyle son havanla savunmayı da koyalım. İki tane e, inşaatçı kulübesi var. Onları nereye koyuyormuşuz? Şuraya yerleştiriyoruz onlardan. Merkezde birçok savunmayı onaracak şekilde yerleştiriyoruz.
Diğerini de koyalım. Tamam. Şimdi gelelim tuzaklara arkadaşlar. Tuzakları da ben e, orijinaline göre değil de, yani düzenin orijinaline göre değil ama kendim koyacağım. Kendi tuzaklamamı yapacağım. Şimdi ilk olarak tuzaklamada bu gördüğünüz gibi çoklu cehennemin olduğu bölüme şöyle iki tane iskeleti yerleştiriyoruz. Ardından tam şu noktaya, şu noktaya gelecek şekilde bir tane kasırgayı o noktaya yerleştiriyorum. Çünkü bu noktadan e, süper okçu veya süper büyücü yapmak isteyen olursa koruyucu özelliğiyle veya zeppelini attığında bu noktaya indirmek istediğinde kasırgaya yakalanması olası, olasılığı çok yüksek olduğu için o noktaya koydum. Şimdi dev bombaları şöyle bir tane de küçük bomba koyuyoruz. Şu noktaya bir, bir dev bomba daha, bir tane de küçük bomba koymuş olduk. Şimdi gelelim şu noktaya yaylı tuzakları koyuyorum duvarlardaki açıklıklara. Buradaki açıklıklara ise arka noktaya koyuyoruz. Yaylı tuzağı şu şöyle. Yani e, bir noktaya koyduğumuzu diğer noktaya da koymak da e, mantıklı oluyor. Çünkü simetrik bir düzen. Sonrasında şu noktaya yaylı tuzak, şu noktaya bir yaylı tuzak daha. Ardından en son olarak diğer nokta, noktaya da yaylı tuzaklar yerleştirelim. Şöyle sonuncuyu da belediye binasının olduğu boşluğa koydum. Şimdi iki tane iskeletimizi de belediye binasının arasına koyuyorum, monolitin önüne. Olası bir kraliçe yürüyüşünde bayağı sıkıntı yaratır e, rakibe diye o noktaya koydum. E, sonrasında belediye binasının şu noktasına dev bombalar yerleştiriyorum. Şu noktaya bir dev bomba daha. Şu bombayı içeri koyalım. Tamam. Biraz daha şöyle yaklaştıralım. Güzel. Ön nokta, ön noktaya da bombaları, iki tane küçük bomba yerleştirdim. Bu iş tamam. Ee, gelelim biraz e, Tesla'ların yerini koymaya. Şu an, şimdi Tesla'ları bir tane büyücü kulesinin oraya, bir tane bu araya koyuyorum.
Diğerlerini ise iki tanesini şu noktaya koyacağım. Büyücü kulesinin olduğu noktaya. Son bir tanesini ise son bir tanesini ise büyük büyü fabrikasının olduğu bölüme koyacağım. Buradan olası bir e, kraliçe yürüyüşü veya hero'larla bir yürüyüş yapan eleman bu noktaya doğru kayması veya e, alev atıcının yem olması için. Şuraya bir tane bomba koyuyoruz. Dediğim gibi bunların hepsi alev atıcının e, alev atıcı tuzaklaması olarak geçiyor. Buradaki e, tuzaklamalar alev atıcısı için. Son bir bombamız kaldı. Onu da şu noktaya koyalım. Son olarak hava bombaları. Hava bombalarını da hava bombalarını e, bir kere hava savunmalarının hemen arka tarafına koymakta fayda var. Sonrasında belediye binasının olduğu bölüme bir tane koyacağım. Burada şu noktalara koyalım. Sonrasında üç tane daha var. üç tanesinin iki tanesini merkeze koyuyorum. Burada dediğim gibi olası bir e, zeplin uçurulmasında, atılmasında iki tane güdümlü kasırga ile beraber şu noktaya indirir zeplini ve bombalarla büyük ihtimal e, klan kalesinin ölme ihtimali olur. Onun haricinde çoklu cehennemden olduğu bölüme hava bombalarını yerleştirelim şöyle. İkişer tane inşaat kulübesinin arka kısmına koyuyorum. Ve üç tane elimdeki üç taneyi de belediye binasının olduğu noktaya yerleştirdim. Şöyle. Evet. Bombalar da e, hava bombalar da böyle olsun. Bir tane güdümlü kalmış. O güdümlüyü de şu noktaya koyacağım. Evet, bu kadar. Düzen budur. Düzeni açıklamalara e, linkini bırakırım büyük ihtimal. Oradan isterseniz düzeni alabilirsiniz. Bu videomuzda düzenin nasıl çizmemiz gerektiğini gösterdim arkadaşlar. Düzenin nasıl çizilmesi gerektiğini e, anlatmaya çalıştım. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayınız. Son kez bir fotoğraf modunda e, gösterelim bir düzeni. Düzen budur. Gerek efsane ligde oynayan gerekse klan savaşı, klan liglerinde bu düzeni koyabilirsiniz. Eski bir düzen ama hala iş yapan sağlam düzenlerden diyebilirim. Ve videomuzun da sonuna gelelim yavaştan. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.